Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Ramazan. Bugün sizlere Mortal Kombat on bir yani iki bin yirmi oyun demosundaki oyuncularla ilgili, e, videolar çektik. Bu videoları çekerken sizlere, e, amacımız şu, öncelikle onu açıklamasını yapayım. E, karakterlerin, e, yetenekleri, özel yeteneklerini tamamen, e, işte oyunun görsel, efekt, e, yani arenadaki, e, özelliklerini tamamen ortaya çıkardık. Ve, e, burada sizlerin de, e, fikir sahibi olması için çektik aslında bunları. Çünkü, e, oyun sırasında bazı işte arkadaşlarımız karakter olarak işte rastgele seçiyor ama artık herkesin kendine özel, e, özgü bir karakter olmuş oluyor. Artık hani bu Mortal Kombat için geçerli. E, onun için sizler de bu videoyu izlerken, e, umarım biraz fikir sahibi olmuş olacaksınız. E, daha doğrusu videolarımı izlerken, e, fikir sahibi olmuş olacaksınız. Çünkü birden fazla çektiğimiz için. Ee, öncelikle ücretsiz olan karakterleri çektik arkadaşlar. Daha sonrasında ücretli olan karakterler var. Onları da daha sonra çekeceğiz sizlere. E, çünkü satın almamız gerekiyor. E, onun haricinde ise, e, ben şimdi hızlı bir şekilde videoya geçeceğim. Videoya geçmeden önce sizlere, e, bu, e, videolarımı hepsini tek tek beğenme, beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayınız. E, sizleri seviyorum. E, diğer videolarda görüşeceğiz tabii ki de. Şimdi hızlı bir şekilde ben videolara geçiyorum. E, beni izlemeye devam edin.
Round two, fight.